Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte çim biçme makinesi yapacağız. Uzatmadan isterseniz videoya geçelim ve malzemeleri göstereyim. Ee, burada ana gövde var. Hmm, her şeyi oraya takacağımız kısım. Ama siz bunu ille başka şeylerden de yapabilirsiniz yani. Bulabilirsiniz tabi evinizde başka şeyler varsa. Burada pilimiz var, pil yatağımız var. Ee, D C motorumuz, anahtarımız, çim biçme makinesine sabitleyeceğimiz bıçakların bıçaklar için yer yaptım yani. Bu ise korumalık, elimize falan gelmesin diye. Ee, isterseniz yapmaya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak D C motorla kapağı sabitleyeceğiz. İçine doğru silikon sıkıyorum. Bu arada bayağı bir silikon gidecek. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve videoda like atın, yorum yazın. Sevdiyseniz tabii ki. Evinizde siz de bu tarz şeyler yapabilirsiniz. Yanlardan bunlar için delik açmıştım. Evet, şu şekil gördüğünüz gibi. Şimdi bunun bıçağı buraya geliyorsa diğerinin bıçağı da tam tersine gelmeli ki kesebilsin. Şu şekil yaptım ve bunların üstüne tekrardan silikon sıkıyoruz ki kopmasın. Koparsa tehlikeli, hem de bayağı bir tehlikeli olabilir yani. Biraz yamuldu. Bunları düzeltelim. Evet arkadaşlar, orada kururken biz de devre bağlantımızı yapalım. Devre bağlantını, bağlantısını nasıl yapacağınıza dair bilgi yoksa daha detaylı bir şekilde ilk videoma giderek tam olarak öğrenebilirsiniz. Ben burada detaylı anlatmayacağım. Siyahla siyah bağlıyoruz. Kırmızıyla bir tane kırmızıya, motordaki kırmızıyı anahtara, pil yatağındaki kır-, diğer kırmızıyı ise yine motora, şey, motora diyorum, anahtara bağlıyoruz. Evet arkadaşlar, ben bağlantıyı yapıp hemen geldim. Anlattığım gibi bağlıyorsunuz. Ee, tam olarak kurudu diyemem ama yani kurudu diyebilirim yani yine. Ee, şimdi ise Gövdemizi alıyoruz. Gövdeki uç kısmına şu şekil D C motorumuzu bağlıyoruz. Evet arkadaşlar, bol tutun birazcık ki çıkmasın yerinden, çıkarsa kötü olabilir. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biraz aksaklık yaşadım. Onu düzeltip geldim hemen. Silikon bunun altına kaçtı. Ne yazık ki. Siz dikkatli olun. Sizinkine kaçmasın. Şimdi ise hop, kartajdan çıkmış sanırsam. Korumalığa tak takacağız. Korumalığı nasıl takıyoruz? Sanırsam şu şekil, şu şekil takılıyordu. Evet bu, evet bu şekil. Şu şekil ayarlayalım. Evet, bu şekil takacağız. Evet arkadaşlar, yapışmasını bekliyorum. Bunu tutması çok önemli. Bu arada deneyebilir miyim? Hmm, şu an evde olduğu için, olduğum için dışarı çıkamayacağım. Akşam çünkü. Ee, belki denip deneyip den, deneyebilirim yarın montajda ama büyük ihtimalle bu videoyu şu an çekiyorum. Montajda birazdan atıcı, atarım. Çünkü bayağıdır video gelmiyor. Video gelmesinin gelmemesinin sebebi de L G S sınavına gireceğim. Ona çalış, çalışıyorum. Ama e, yazın bayağı bir video gelecek. Bayağı hem de yani güzel aklımda fikirler var. E, ve kamera almayı düşünüyorum. Tripod almayı düşünüyorum. Daha güzel, daha iyi görüntü ve açılarla videolar çekmeyi düşünüyorum. Bu arada konuşurken sanırsam evet kurudu. Bu da rahatça dönebiliyor. Ee, şimdi ise pil yatağını şu şekil veya şuraya mı? Yok, oraya yapmayalım. Kablolardan biraz uzak durması lazım. Yani şuraya, evet. Oraya bu şöyle, aman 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 aman.
Evet, buraya yapıştırabilirsiniz. Dikkat edin, şu kabloları bu arada bıçaktan koruyun. Gelirse onlar da zarar görebilir ve bir anda kopabilir bıçak, bir yerinize de gelebilir. Evet. Açma kapamayı ise nereye koyalım? Nereye koyalım? Çok da bir yere yetişmiyor aslında. Şuraya koyabiliriz. Evet evet oraya koyabiliriz. Bana kalırsa yani. Oraya bir silikon sıkın. Çok fazla sıkarsanız pile falan gelebilir. Temassızlık yapabilir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anlık hazır. Deneme falan yapacağım. Yapacağım. Ee, size gösteririm. Birazcık kurumasını ve sağlamlaştıracağım. Evet arkadaşlar, biraz kurumasını bekledim. Ee, pilleri taktım. Tabii ki ben denedim. Şu şekil. Evet. Ee, bu şekilde tutup şöyle mesela sesim gelmiş olabilir. Böyle tutup temizleyebilirsiniz. Hafif çimenleri keser ki kağıtlı denemek istiyorum ama e, kopabilir çimenler için olduğu için. E, deneyemeyeceğim. Ama isterseniz bir şey de şöyle bir deneyebiliriz aslında. Evet arkadaşlar. Şöyle bir ambalaj. Tabii ki de bu bunu kesmez. Sonuçta bıçakları çok keskin değil. Ee, ama şöyle göstereyim. Ot ve benzeri öyle şeyleri kesebilir. Yani çok dallı olan şeyleri de kesemez. Ee, ama mesela saksınız olabilir. Oradaki otları falan kesebilirsiniz. Ee, videom bu kadardı. Daha çok tarz video gelecek. Ee, gelmesini istiyorsanız yorumlarda ve like sayınızla belli edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.